Dördüncü sınıf bölme işlemi. Bölme işlemi bir sayıyı eşit parçalara ayırma işlemidir. Bölünen paylaştırılacak sayı. Bölen kaç kişiye bölüneceği. Bölüm her birinin alacağı miktar. Kalan ise eşit paylaşılamayan miktar. Bölme işlemimizi biliyoruz. Bölünen, bölen, bölüm ve kalan. Kalanlı bölme. Bazen sayılar tam bölünmez. Bir miktar artar. Bu durumda kalanlı bölme yapılır. Örnek verelim. on yediyi beşe böldüm. üç. Çünkü on yediyi beşin içinde aradım. beş, on, on beş. üç ile çarptım on beş ve on yedi sonucumuz çıktı. Biz on beş verdiği için kalanımız iki çıktı. Kuralımız kalan bölen sayıdan küçük olmalıdır. Beraber problemlere bakalım. Soru bir. Bir çiftçi yirmi dört elmayı altı kasaya eşit olarak paylaştırmak istiyor. Her kasaya kaç elma koyar? Eşit şekilde dağıtacağımız, dağıtacak dediğimiz için yirmi dört elmamız var. altı kasaya dağıtıyoruz bunu. yirmi dördü altıya böldüm. dört elma koyuyormuş her kasaya. otuz altı öğrenciyi her sırada dört kişi otur-, oturacak şekilde yerleştiriyoruz. Kaç sıra oluşur? otuz altı öğrencimiz var. dört kişi her sırada oturacak şekilde. otuz altı bölü dört, dokuz sıra. Bir fırında elli poğaça var. Her tabağa sekiz poğaça konulursa kaç tabak dolar ve kaç poğaça artar? Şimdi buradaki bölme işlemine gelince bir fırında elli poğaça varmış ve her tabağa sekiz poğaça konuyormuş. elli bölü sekiz yaptım. sekizin içinde elliyi aradım. altı kere kırk sekiz. sıfırdan sekiz çıkmaz. Buradan ondan sekiz çıkartıyorum. iki, burası sıfır. Yani altı tabak doluyormuş. Dolar. iki tane de poğaça artıyor. Bu kalanlı bölmemiz oldu. Kalanlı bölme işleminde de bu şekilde yapıyoruz. yetmiş iki kalem dokuz öğrenciye eşit şekilde dağıtılıyor. Her öğrenci kaç kalem alır? yetmiş iki kalemimiz var ve dokuz öğrenciye dağıtıyorum. Hemen çarpım tablosuna yararlanarak dokuzları sayıyorum ve dokuz, yetmiş ikiyi dokuza bölüyorum. Her öğrenci sekiz kalem alır.